Mucize ile felaket bir arada. Bir zamanlar bizim de proje ortağı olduğumuz F-35 savaş uçağı, savunma sanayi ile dünyada ve ülkemizde ilgilenmeyen kitleler tarafından dahi bilinen bir program haline geldi. Çünkü bu program yıllar içerisinde o kadar bütçeye, reklama ve bazen skandallara yol açan konuların baş aktörü oldu ki, ortalama sade bir vatandaş bile konuyla ilgili yorum yapar, merak eder hale geldi. Aradan yıllar geçti, Türkiye projeden farklı siyasi baskılar ve ambargolar nedeniyle atıldı. Ancak uçağın kendisiyle ilgili tartışmalar ne müsbet ne de menfi yönde bugüne kadar bitmedi. Amerikan Silahlı Kuvvetleri'nin son kongre sorgusunda yine gündeme gelen ve eleştiri oklarını üzerine çekmeyi başaran proje, belli ki daha yıllar alacak kavgaların sebebi olacak. Peki neydi bu F-35 projesi ve ne için yapılmıştı? F-35, ABD Hava Kuvvetleri, F-16'ları ve A-10'ları, ABD Donanması F-18'leri, ABD Deniz Piyadeleri, AV-8B Harrier'ları ile Birleşik Krallık Harrier GR-7'leri içeren eskimiş savaş uçağı envanterlerinin yerini alacak şekilde tasarlanmıştı. En önemli özelliğinin radara uzak menzillerde düşük izler vermesi ve bu sayede daha yakın menzile girmeden ve görünmeden düşman radarlarını, üslerini vurabilecek kapasitede bir uçak hayal ediliyordu. Kısacası bu kadar geniş yelpazede değişik savaş uçaklarının yaptığı birçok işi, hava koruma, destek, hava-hava, hava-yer gibi eskiden birçok farklı modelle görülen görevleri tek başına yaparken, aynı anda kendi başına havada bir karakol, komuta merkezi hüviyeti kazanacaktı. Ancak bu düşünce şimdiye kadar ne kadar başarılı olabildi, bununla ilgili kafa karıştırıcı çok farklı uzman görüşleri var. Yıllar içerisinde elbette projeyi daha da sarkıtan, zorlaştıran, bütçeyi anormal seviyelere getiren sorunlardan bir tanesi, kendisine bu kadar görev yüklenmiş olmasına rağmen, Amerikan Silahlı Kuvvetleri'nin bitmeyen memnuniyetsizliği sebebiyle ek kapasite ve imkanların uçağa yüklenmesini istemesiydi. Bu inanılmaz bir iş yükü, defalarca planların revize olmasına ve gecikmelere sebep oldu. F-35, açık ara dünyanın en gelişmiş çok rollü savaş uçağı olarak tasarlanmıştı ve bunun hakkını verircesine görünmez özelliğinin avantajını kullanarak çığır açan operasyonlar da icra etti. Ama madalyonun diğer yüzünde ise çok pahalı idamesi, tamir ve bakımlarının uzaması, beklenmedik arızaları, şirket içi ve kurumlar arası satın alımında gerçekleşen skandallar projenin imajına yüksek derecede zarar verdi. Bütün bunların üzerine başta hesaplanan 1 trilyon dolar toplam proje maliyeti, bugün artık 1,5 trilyon dolar ve üzeri olarak telaffuz ediliyor.
İlk başlarda proje ortaklarının almak istediği, ancak Ukrayna Savaşı sonrası dünyada hızlanan savunma sanayi yatırımları ve savaş riskleri dolayısıyla kapısında yeni birçok müşterinin toplandığı F-35 ile ilgili Savunma Bakanlığı'nın Ocak tarihli son raporu aslında bugüne kadar çok bir şey değişmediğini, tam tersine daha da kötüye giden durumlar olduğunu göz önüne serdi. ABD Savunma Bakanlığı'nın Operasyonel Test ve Değerlendirme Direktörü'nün yıllık raporuna göre %65'lik bir hedefle karşılaştırıldığında F-35'ler zamanın yalnızca %51'inde operasyonlar için kullanılabilir durumdaydı. Bu da birliklerin beklentisinin bir hayli düşürüldükten sonra bile halen beklenen performans ve hazırlıkta olmadığını kanıtlar nitelikteydi. Daha da felaket olan haber ise mevcut değil olarak adlandırılan uçaklar depoda olduklarında veya bakım veya tedarik sorunları nedeniyle uçamayacak durumda olduklarında bu şekilde tanımlanır. Bu uçakların sayısı 2023 yılında toplam mevcut içinde %27 ve raporda bunun 2021 Temmuz ayındaki en düşük performansın bile gerisinde olduğunu gösteriyor. Bütün bu yaşanan süreçler içerisinde hem Amerikalı bazı siyasetçiler hem de görevdeki üst düzey askeri personel mevcut olan 4. nesil F-16 gibi uçakların modernize edilmesinin yanı sıra yeni siparişler de vermekten yana. Elbette yaşanan uçak kazaları, tamamlanamayan son yazılım güncellemeleri ve başka negatif sebeplere rağmen ABD başta olmak üzere üretim veya satın alma konusunda ısrar eden birçok müttefik ülke bu uçaktan halen umutlu. Geçmişte F-35 teknolojisinden çok daha ilkel olan uçakların araştırma, geliştirme ve satın alma işlemlerinin yıllar sürdüğü ve bazılarının da yine buna benzer skandallarla çalkalandığı göz önüne alındığında gelişimini tamamlaması için biraz daha zamana ihtiyacı olduğu belli. Ancak bu kadar riskler, maliyetler ve ABD'ye bağımlılık devam ederken köprünün altından akan suları geriye döndürmek özellikle Türkiye ve savunması için ne kadar mantıklı, onu da derinlemesine düşünmek gerekir. Bir taraftan Kaan ve Hürjet gibi iddialı projeler devam ederken, diğer taraftan hem F-16 modernizasyonu ve ihtimal dahilinde yeni Eurofighter alımını ekleyince, ne sanayimizin buna yeterli kapasitesi var gibi gözüküyor, ne de son yıllarda içinden geçtiğimiz sıkıntılı ekonomik durum bunu kaldırabilir. Bugün F-35'ler için halen ısrarcı olmak yerine, benim doğru bulduğum stratejiyle onlara harcanan paraları geri almak, yerli uçak projeleri için gerekli motorları zamanında ve istenen sayıda tedarik edebilmek, ileride belki F-35 tekrardan istenen seviyelere çıktığını kanıtlar, birim başı maliyet ve fiyat istenen noktaya gelir ve biz ABD ile daha uyumlu bir politika izleriz, belki o zaman tekrar 1-2 filo almak düşünülebilir.
Ama bugüne bakılınca etrafımız tehlikelerle dolu bir coğrafyada ABD ile bizzat sıkıntı yaşadığımız ve çatışmaların alenen belli olduğu sahalarda kendimizi daha da bağımlı hale getirerek milyarlarca dolar harcadığımız teknoloji harikası bir uçağı, olası ambargolardan çekinerek istediğimiz çerçevede kullanamazsak, başımıza gelecek maddi ve manevi zarar S-400 ile F-35 kavgasından çok daha pahalıya patlayabilir. Sade bir vatandaş için daha anlaşılabilir olması için şöyle de tarif edilebilir. F-35 ve F-16 karşılaştırması, Tesla otomobil ile efsane Mercedes 124 kasa arasındaki fark gibidir. Elbette Mercedes 124 kasa kullanmış olan bizler ya da büyüklerimiz aralarında karşılaştırma yaparken sağlamlık, güvenilirlik, menzil, motorun o muhteşem sesi, konforu, bakım gibi maliyetlerden konuşurken haklıyken aynı zamanda nostalji yaptığımızı da bilmemiz gerekir. Evet, muhteşem bir otomobildi, halen de kullanmaya değer ve çok iş yapar. Ancak Tesla veya ona benzer henüz halen gelişme sürecinde olan platformlar araba değiller. Onların bizi bir yerden bir yere götürmesi bu tanım için yeterli değil. Bu sadece birçok görevi arasında en basiti. Elektrikli ve akıllı otonom teknolojisi geliştikçe, bu aletler bizlere iş yönetiminden tutun, evdeki ocağın komuta edilmesi, çocuklarımızın dersini yapmasına yardımcı olan gereçler, haritalandırma, program yazma ve şu an aklımıza gelmeyen ve ortada olmayan birçok görevi aynı anda yapacak yaşam merkezleri haline dönüşecekler. Bu da dijital teknolojinin gelişmesi sonrası ve onların daha sık bozulmasıyla sürekli hayıflandığımız, özlediğimiz ama hiçbirimizin bir daha geri dönerek mekanik ve manuel araçlar ile bunları değiştirmediği gibi geriye dönüşü olmayan bir yolculuk. Her ne kadar hassas olurlarsa olsunlar, geçmiş geçmişte kalmıştır. İşte F-35 meselesi de böyle bir paradigma içerisinde düşe kalka gelişen bir sistem. Zaman herkese gösterecek. Bu bir mucize mi yoksa felaket mi? Belki de ikisi bir arada, kim bilir? Hazırlayan ve yazan Harun Reşit Aydın. Bu tarz dünyadan Türkiye ve jeopolitik meseleler ile ilgili analizleri ve yazıları sizlere sunmamı istiyorsanız kanalıma abone olarak takip etmenizi rica ederim. Teşekkürler.